Arkadaşlar bugün sizinle beraber Gamer Sheep kanalından Gamer Sheep kanalından sizinle beraber yeni videomuzu çekeceğiz.
Sıkıldık burada arkadaşlar. Overworld yani
Arkadaşlar video arkası birkaç tane de şey yaptık arkadaşlar.
biz bayağı geliştik arkadaşlar. Başkan seçimi yaptık. Bayağı şey yaptık.
Arkadaşlar arkadaşlar bayağı şey yapıldı mesela.
Ben başkan oldum arkadaşlar. Cemal sen çok
Arkadaşlar arkadaşlar bakın.
bayağı şey yaptık arkadaşlar.
Evleri böyle yaptık.
Bakın yapmıyorum bak.
Birkaç tane ev yaptık.
Ama şimdi ben yapacağım şimdi.
Başkan seçimi yaptık. Başkan abim seçimdi. Bunları video çekmeyi unuttuk biz. Ondan dolayı. Bak mesela burada hapis yapıldı. Sonra burada bir sürü ev yapıldı. Bir sürü şey yapıldı. Ve yeni kanun getirildi. Koyun öldürmek ve tavuk öldürmek yasak. Yeni kanunumuz bu. Ve arkadaşlar yeni orijinlerimiz var. Yani orijinlerimiz de.
Random. Fark geldi arkadaşlar.
Ben,
Arkadaşlar garip bir görüntüm var. Çok iyi değil mi?
Göster.
ben ayrıca ben değiştir ben değiştirmiş miydim?
Görüntü güzel ya. Görüntüme bakın.
Ben ne gelmişti?
Ne bileyim hatırlamıyorum ki. Arkadaşlar
Ama ben ne geldiğini bilmiyorum ki.
Arkadaşlar bu Piper altı.
Ben ne geldiğini bilmiyorum ki.
Eyvah.
Abi harbiden ne geldiğini bilmiyorum ki.
Ben de seçtim arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben bir kere başlayayım. Orijin seçtiğimiz yerde doğruyoruz arkadaşlar. Bunu görsün.
Tamam ben evime seçeceğim.
Güzel ben gideyim de ev seçeyim. Etraf fark etmişsiniz. Etraf hepsini ben düzenledim.
Ben değiştirmiyorum.
Ay, ay bana bir tane orijin alsana. Orijin ne olduğunu unuttum ben.
Arkadaşlar cahiller.
Ya hayır.
Ben kedi dokuz değil mi de bence?
Hayır öyle. Kendi evinde çekiyor.
Et, et yiyebiliyorum ben. Ben dokuz diyorum.
Arkadaşlar ben
Dokuz dokuz. Kediye dokuz geldi derler ya.
Arkadaşlar.
Aa sen
Hayır arkadaşlar başka yerdeyiz. Ben de bilmiyorum neresi olduğunu.
Arkadaşlar sabah yanıyor. Şuraya kalkmayın. Uyumayın sakın. Belediye başkanı binası arkadaşlar.
kedi
Size göstereyim arkadaşlar.
geldi.
Arkadaşlar buraya belediye binası yapıldı. Başka seçimleri yapıldı. Ve kardeşim abimin kölesi olması için bir de anlaşma yapıldı. Bu anlaşmayı buraya koyduk. Abim yani köle, kölesi bu gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar
Bu buradaki anlaşma bunu içeriyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, buradan burada böyle giriş yaptık.
Evet, arkadaşlar. Hayır, tabii
Arkadaşlar arkada abimin sesi bayağı gelebilir çünkü yan yanayız.
Evet arkadaşlar, Kerem de bayağı gelebilir arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim.
Ee, şimdi burada orijinlerimizi seçelim.
Güzel diyebiliyormuşum.
Bakın orijinler bunlar. Bakın bekleyin geliyorum. Bakın ben en son sheep kalmışım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ama değiştireceğiz.
Ben şu an, ben şu an elimde
Ben Enderman olacağım. Enderman çok iyi gibi değil mi? İyi bence.
Dur ben kedi.
Kerem rastgele seçiyoruz.
Rastgele mi?
Ben rastgele seçtim, bana şey geldi. İşte falan geldi.
Phantom. Bana kedi geldi.
Arkadaşlar burada çarpı farklı şey. Burada kızıl odunlar var.
Arkadaşlar random seçiyormuşuz.
Ev. Köylü bu arada bunun hepsi.
İnşallah en iyilerinden birisi gelir.
Kızıl odunlar, çarpı odunlar, akasya ağacı var.
Yüksek hasar almıyorum.
Arkadaşlar.
Ben, e, burası büyük orman ağacı, huş ağacı, karşıda çam ağacı var.
Kafa. Abi kafanı niye vuruyor?
Kiraz ağacı. Şurada da şey, e, meyvesi var işte.
Yanlışlıkla oldu.
Bulutlardan
Bana ne, ay ben ne geldiğini göremedim.
ne yapabilirim?
Bekle.
Ana kedi, kediler gözü kediler bir şeyler
Arkadaşlar burası parkı var.
Daha bir şey seçemedim.
görüyor.
Bekle.
Abi kediler gözü görüyor. Kedi kedi.
Parkı var.
Allah. Random. Random. Arkadaşlar bakın bana bu geldi.
Beni fark etmiyor.
Ama uçarın atıyor gelmiyor. Atıyor gelmiyor. Şimdi geldiğine bakmayın. Bazen gelmiyor. Bazen geliyor.
Ne geldi?
Şey geldi. Bu geldi. Neydi onun adı? Mızrak.
Ha, suyun altında yaşayabiliyorlar.
Boğuk mız. Boğuk mızraklı geldi. Ben yine biraz yavaşım. Yavaşlık iki var.
Çünkü suda değilsin.
Şuraya geçin.
Arkadaşlar özelliği bu, açlık yiyorum.
Abi senin evin, senin evin sulu mu yoksa?
Arkadaşlar zombiler falan da görüyor benim falan.
Ya hayır sen şans.
Neredeyse görüyorlarmış diye. Ama bu zombiler.
Ama o zombiler özel zombiler değil mi? Ben kendim elmas set yapacağım ya.
Arkadaşlar böyle şunu almayı başardık gördüğünüz gibi.
Elmas set yaptım kendim.
Arkadaşlar burası zombi doğmuyor.
Lan! Oğlum ben vurdum bana geliyor lan.
Ne diyor?
Lan ben boşlukta nasıl alıyorum?
Hayır. Ben evimi yakında
Boğuluyor, boğuluyor.
Olamaz. Ben nasıl uçacağım?
evi de suyla
Oo.
yap. Abi. Peki sen ne olabilirsin?
Arkadaşlar arkanda suda nefes alma iksiri bırakıyor.
Arkadaşlar burada bıcırık attı bir tane. Bir tane. Bir tane bıcırık geldi. Gördüğünüz gibi bıcırık hapishane. Burası hapishane arkadaşlar.
Arkadaşlar ya olamaz.
Burası belediye binası.
Bana et lazım.
Arkadaşlar Creeper var arkadaşlar. Yukarıda biraz A F K drop geliyor.
Buradan ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar?
Kendime artık elmas set yaptım.
Ben baya ben baya kova yapmam lazım.
Kaç gündür demir set aldım.
Çünkü bana su lazım. Çünkü ben susuz yaşayamam. Arkadaşlar bu bölümlerin çoğunda ne yapacağız biliyor musun? Su olmadan ben yaşayamam.
Artık demir.
Çok iyi gibi gözüken bir tane şey ama aslında o kadar da iyi bir şey olmaz.
Cemal abi baksana ne ekliyor kendilerine.
Neredesin?
Ben gebereceğim, olamaz.
Ne diyor? Neyse peki.
Evet.
Geldim.
Kenar, evin ismini kenar yapacağım.
Yok lan.
Karışmasın diye. Tamam mı?
Bir saniye ya. Ama yanlışlıkla kaydı uğradım.
Evet.
Neyse ben bunun için birleştireyim.
Arkadaşlar ben şimdi evimi bayağı suyla doldurmam lazım.
Bütün yerlerine de gidebiliyor mu? Yok gibi adam lazım bir yerlere gidiyor. Abi şimdi gelebilir, gidebilir.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydım Creeper farmı için Creeper dolu ama Creeper'lar
Her yer. Yuh.
Arkadaşlar
arkadaşlar gördüğünüz gibi
O ben
benim evi full suyla doldurmam lazım. Çünkü ben susuz yaşayamam. I am water olması lazım yani.
Aslında yanıma geldim.
Ben şimdi birazcık nefes almam lazım.
Abi şu an çok güzel.
Ya en kötü şey geldi bana ya.
İnşallah başkan duymamıştı. Başkan duyunca yanlışlıkla uydu. Karışık kalmış. Cemal abi sen ne yapıyorsun?
arkadaşlar ben
Sen yanıyorsun değil mi?
yanıyorum evet.
Yani gece kalması gerekiyor.
Hayır gece olmazsa ben ölürüm.
Ama sabah
Buna bakarsan benim işim daha zor. Ben susuz yerlerde yaşayamıyorum.
evin su yapmak gerekiyor.
Oğlum her yerde su var ki. Her yerde su var yani. Ben gece olmadan yaşayamıyorum. Şey gece olmadan yaşayamıyorum.
Cemal abi acaba ama suda yaşayabilirsin.
Hayır, ama şu an şimdi dışarı çıktığımda hem yavaşım.
Sen suya girmediler. Sana bak su koyman gerekiyor.
Arkadaşlar artık bu serimizde o kadar çok şey yapmayacağım. Dışarı çıkmam. Çünkü dışarı çıkmak eşittir su lazım demek.
Abi Evine su değil mi? Ben şimdi kova yapacağım sana su getireceğim evine değil mi? Ama meşaleyi kaldırman gerekiyor.
Şey
Allah Allah Allah.
Meşaleyi kaldıracağız tamam mı abi?
Kaç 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 kaç.
Meşaleyi koyamazsın maalesef.
Arkadaşlar bu arada bayağı barut var mı işe yarıyor ama e, bazı yerlerde ben yanlış yapmışım herhalde. Bazı, e, yukarıda creeper'lar takılı kalıyor. Orası creeper dolu değil. Oraya girip yaratıcıya girip öldürüp geri çıkıyor. Normalde de yukarıdan böyle gelip öldürüp
on iki tane elmasım kaldı.
Random'da baya kötü bir şey geldi bana ya. Evet bir daha nasıl yapmayayım? Hani bir daha random yapma diyorsun ya Ayaz. Allah'ın çok son seçimimiz değil mi?
Evet. İki, iki, ikinci bir gün onu da değiştireceğiz artık.
Ee,
Evet, bunda da işe yarıyor bence.
Hep yüz yüz gün değiştireceğiz değil mi?
e inşallah ikinci günde güzel bir şey gelir ya.
Bana da ya. Oğlum elmasım
Kerem sen öyle yüz gibi nasıl takılsan ya? Ama bu suçla takılırsan bir şey sıkıntı yok. Arkadaşlar ben bunu çalacağım.
Abi ben sana kediler geri dönüşü alıyor ya.
Bizim belediye binasında kapı. Arkadaşlar bizim belediye binasında kapılar vardı.
Abi
Ben o kapıları şeyle değiştireceğim.
burada su kovası var.
O, o kapılardaki kağıtlar işte.
Burada su kovası var. Ya da üç tane su kovası var.
Oradaki kağıtları havai fişek yapmaya yapmak için.
Abi suda bizi bıraktığı için suda kalabilirsin kolayca. Evet. Ben yardım ederken çok zorlanacağım ben.
Burayı
Abi bana su. Hemen seni bıraktığı iksirlerden bir tane.
Hayır meşalelerin oraya kadar yapma.
Ben de su su. Bunu içmem gerekiyor valla. İçemiyor mu?
Ha, senin evin çatılar mı oluyor?
Evet.
Ben yanlışlıkla.
Hayvan gibi su dolduracağız benim eve. Yoksa ben yaşayamam.
Su su su. Su.
Bir de benim arkadaşlar bir de ben
Bir de Kerem sen suda nefes alma yerini, e, suda nefes alma şeyde kalpte nefes alma oluyor.
olsa çok bilmiyorum.
Abi sen ya arkada kova mı sıkıyor ama?
Kerem kusura bakma meşale. Meşale.
Maalesef. O
Zaten buraya canavar doğmaz mı?
var.
Do- Zombiler doğ doğ bu, burada doğabilir o kadar.
Ya sıkıntı olmaz ya.
Ay senin evinden su alabilirsin. Su yaptık abimin evinde.
Yapmaya çalışıyoruz.
Yapmışım.
Hmm.
Aha bitti.
Bak. Aynen.
Ben susuzluk.
Bazı yer.
Başka da videoyu kapatıyoruz.
Alın nefes. Oo, arkadaşlar çok iyi. Alamaz arkadaşlar. Ben bunu da kaldırıyorum. Maalesef ki.
Allah evinde takılı kaldık.
Hayır. Abi. Arkadaşlar benden bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.
beş dakikalık bir şey, on dakikalık mı oluyor?